Arkadaşlar merhabalar. Size çok keyifli bir video çekiyorum şu anda. Ee, bu videoda arkadaşlar herkes kendi işini kursun ama nasıl, çok güzel bilgiler vereceğim. Ee, daha sonrasında sondan başlıyorum. Çekeceğim veya çektiğim kredileri nasıl ödeyeceğim? Büyük bir soru işareti sizin için ama aslında değil. Bir, B E S mi yoksa döviz mi? Şimdi soru cevap bölümünde bunları e, cevaplayacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak üçten başlayalım. Başlamadan sevgili arkadaşlar, artık kendi kanalıma kendim sponsor e, olmayı e, ne yaptım? Başardım <laughs> değil mi? Kendimle yaptığım görüşmede öyle söyleyeyim size. E, iştirakim arkadaşlar e, nerededir? E, Kadıköy Boğa heykelini biliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten e, Google'a yazdığınızda e, böyle bir probleminiz varsa işitme kaybı ile ilgili sizin veya yakınlarınızın e, özel indirimlerle destek e, olacağım. Şimdi arkadaşlar hadi başlayalım. Şimdi burada herkes kendi işini kursun ama nasıl? Sondan başlayayım değil mi? Çünkü hepsi üçten bire doğru giderken arkadaşlar birbirleriyle bağlantılı şeyler olacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum. Arkadaşlar öncelikli olarak şu mantığı kendi kafanızda oturtmanız gerekiyor. Sizin neye ihtiyacınız var değil mi? Bir iş kuracaksanız bir dükkana ihtiyacınız var değil mi? İki, sermayeye ihtiyacınız var. Üç, kendinize ihtiyacınız var. Kendiniz satışı yapacaksınız. Sermayeniz arkadaşlar sizi yönetecek bir dükkanınız olacak ki değil mi? Burada da ne olacaktır sevgili arkadaşlar? İnsanlar girip çıkacak ve e, size, e, firmanıza para kazandıracak. Bu üçlemeyi sakın unutmayın kesinlikle. Şimdi arkadaşlar hadi girelim. E, şöyle düşünün. Öncelikli olarak kendinizde bir e, karakter değişikliği yaratmanız gerekiyor arkadaşlar. E, kendi işinizle ilgili özel bir video serisi yapacağımdan bahsetmiştim. Bunu yapacağım ama bu katıl kanalında olacak. Ama burada da basit anlamda kendi karakterinizde e, sadece özneleri değiştirmeniz gerekiyor. Senin sermayeye mi ihtiyacın var? Değil mi? Şimdi burada satacağın malı ne olarak görmek zorundasın sevgili arkadaşlar? Hı? Elindeki sermayede bir altın, bir hisse senedi, değil mi? Bir tahvil. Sen bunları yönetirsen kendi işinmiş gibi arkadaşlar borsalardan da para kazanırsın.
Değil mi? Dükkan. Şimdi sen dükkana zaten ne yapıyorsun sevgili arkadaşım? Kira veriyorsun. Personele ne yapıyorsun? Ödeme yapıyorsun. Bak bir giderim var. Değil mi? Yani bir gider var. Şimdi bu gideri de dükkanı da e, sermaye büyümesi olarak kullanacağın kredi gibi düşünmelisin arkadaş. Şimdi sen finansal piyasada kredi çektin. Güzel bir finansal bilgin var. Her şeyi yapıyorsun e, ve yaptığın şeyleri de sevgili arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Satmanız, müşteri bulmanız gerekiyor. Değil mi? Bu da ne olacaktır? Yeri geldiğinde hisse senedi, yeri geldiğinde altın, yeri geldiğinde tahvil. Şimdi bunlardan şöyle bir örneklendirme, e, olarak yola çıkalım. Siz arkadaşlar belirli bir kendinize diyelim ki hesabınızı kitabınızı yaptınız. E, avantajlı enstrümanları ve dezavantajlı enstrümanları buldunuz. Avantajlı enstrümanların avantaj olarak, e, size geri dönüş zamanını buldunuz sevgili arkadaşlar ve buraya yatırım yaptınız. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi piyasa hareketli olduğunda herkes kazanır. Reel sektör kazanır, e, ticaret yapanlar kazanır, değil mi? <clears throat> Borsaya yatırım yapanlar kazanır. Şimdi bu noktada siz sadece, e, piyasayı izlerseniz ve deseniz ki ya ben şu hisseyi iki dolardan almıştım, vay anasını satayım, yirmi dolar oldu, iki yüz dolar oldu, yüz dolar oldu veya T L bazlı konuşabilirsiniz arkadaşlar. Veya dersiniz ki yahu ben şu evi yüz bin liraya alacaktım, almadım yirmi, yirmi bin T L yüzünden. Şimdi oldu, e, dört milyon oldu, üç milyon oldu, beş milyon oldu. Bak şimdi ne güzel onu alsaydım şöyle böyle. Bak görüyor musunuz? Bu karakterde bir yapıdaysanız arkadaşlar kendi kurduğunuz işten de belli bir başarı oranına sahip olamazsınız. Sadece, e, bir personel, en fazla iyi bir personel olursunuz sevgili arkadaşlar. O yüzden dolayı size söylemek istediğim şey kendi kafa yapınızı değiştirin. Öncelikli olarak bir finansal piyasaları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Zaten bununla ilgili hem ben bu kanalda hem de daha detaylı, daha profesyonel olarak katıl kanalımda sevgili arkadaşlar, e, yüzlerce video çektim ve çekmeye de devam ediyorum. Kendinizi iş kurma alanında deneyimlemeniz için arkadaşlar bence öncelikli olarak ne yapacaksınız? Siz bu, e, psikolojiyi, bu karakteri ortaya koyabiliyor musunuz? Öncelikle birkaç yıl bunu deneyimleyin arkadaşlar. Sen şurada ucuz gördüğün mallar olursa tarihsel olarak bakarsan şimdi hepsinin belirli bir oranlaması var. Bakın biz ne yaptık arkadaşlar? Ta bu kanalı ben, e, video atmaya başladığımda yakın bir zamanda ne yaptım?
E, kredilerin bile, ev fiyatlarının bile yüksek dendiği, öyle dendiği, böyle bir dendiği ortamda bir kredi çektik, değil mi? Çektiğimiz krediyle ne yaptık arkadaşlar? Piyasaya gittik, çıktık, değil mi? Ev araştırdık sevgili arkadaşlar. Çünkü paramız belli bir alım gücüne gelmişti. Paranın rakamsal olarak bir değeri yok. Alım gücüne bakmak lazım. Değil mi? Belli bir alım gücüne gelmişti. Gittik, evimizi aldık, değil mi çektiğimiz paralarla? Sonrasında gittik, onu kiraya verdik. O kira gelirlerimizi altınlar yaptık, borsalara geldik. Öyle ettik, böyle ettik, şöyle ettik. Evimiz oldu dört buçuk beş milyon T L. Kendi varlığımız oldu. Örnek veriyorum, şu kadar altınımız oldu. Değil mi? Şu anda hala o biriktirmeye bir nakit akışı yakaladık kendimizde. Onun haricinde kendimde belirlediğim belirli bir maaş oldu. Değil mi? Hani normal standart bir, e, maaş oldu. O maaşı da ekledik ve şu anda piyasalara baktığımızda arkadaşlar, e, tabiri caizse kayda değer güzel bir, e, getiri oluşturduk. Refah seviyesi oluşturduk kendimize. Şimdi işin temellerini biraz attık. Güzel bir kredibilite yarattık kendimize arkadaşlar. Şu anda, e, çektiğimiz kredilerin borcu Mart ayında bitiyor arkadaşlar ama çerez oldu zaten. Öyle söyleyeyim, çerez oldu arkadaşlar. Yani kiramız arkadaşlar tüm ge-, kire-, e, kredilerimizi ödüyor ve üstüne üstelik de bir yedi sekiz bin lira mı on bin lira mı ne? Hatta on bin ya sekiz dokuz diyeyim daha iyi olur. O kadar da bir para cebimize bırakıyor değil mi? Ne yapmış olduk? E, beş milyonluk, dört buçuk milyonluk kontu bedava getirmiş olduk. Mart ayından sonra arkadaşlar, e, hem, e, Findex'teki kredibilitemiz yüzde yüz açılacak, öyle söyleyeyim. Hem şu anda nakit avanslarımız var. Bankalar için çok güzel bir müşteri olduk arkadaşlar. Şimdi bunları anlatırken neden bunları anlatıyorum? Geçmişten örnek veriyorum. Çünkü geçmişte arkadaşlar zaten bunları yaşamak için ben sizlere örnek vermiştim. Şimdi ben kendi holding, holdingimi, öyle diyeyim arkadaşlar, bu sürece holding diyeyim. Holdingimi kendim kendim kurdum arkadaşlar. E, taşınmaz oluşturdum, altın oluşturdum, kira geliri oluşturdum, gayrimenkul oluşturdum, borsada arkadaşlar enstrümanlar oluşturdum değil mi? Hisselerimiz var, onlarımız var, bunlarımız var, şunlarımız var. Şimdi yine bir kredibilite oluşturuyoruz. Tekrardan faizlerin uygun olduğu seviyeler ve tekrardan fiyatların üste çıkacağı dönem, bu dönem bazen aniden olur, bazen yavaş yavaş olur arkadaşlar. İşte bu parayı yönetme sürecidir. Bu sebepten dolayı diyorum, siz eğer kendi firmanızı kuracaksanız, e, öncelikli olarak kendinizde finansal bilginizi bir sınayın. Bu sınama sonucunda gidersin arkadaşım, E, piyasa şartlarına göre. Güzel e, sermaye bulursun veya kendi sermayen vardır. Kendi sermayenle bile faiz oranını düşürebilirsin. Çünkü şu anda Türkiye'de arkadaşlar e, yani yüzde elli vade veriyor günlük. Yani yüzde kırk sekiz ila yüzde elli iki arasında. E, Findeks notunu ise yüzde otuz beşe kadar bile kredi bulabiliyorsun. Elinde böyle bir sermaye varsa dolar bazlı getiri elde edebiliyorsun. Oradaki yüzde otuz beşi dolayısıyla bir yüzde on daha aşağı çekebiliyorsun değil mi? Yani kendi kendini sermaye büyümesine hazırlanıyorsun. Ülkelerin iki bin yirmi beş yılında büyüme sürecine gireceği yılda sen de o büyümeyi kendinde hazırlıyorsun arkadaşlar. İşte o çektiğin krediyi yönetme sürecinde arkadaşlar birazdan diğer iki soruda cevaplayacağım durumlara hazırlayacaksın kendine. Bunlardan biri nedir? İkinci soruya gelelim. Çekeceğim veya çektiğim krediyi nasıl ödeyeceğim? Şimdi arkadaşlar çektiğin krediyi ödeyememe pozisyonun, ödeyememe durumun nedir? Sen, e, aldığın vadeyi arkadaşlar belirli bir sistematiğe oturtamıyorsundur. Sen bir milyonluk kredi çekersen böyle bir süreçte bir milyonluk iş yapamazsın. Çünkü onun neyi var? Ödemesi var arkadaşlar. Sen o bir milyonluk çektiğin krediyi arkadaşlar diyeceksin ki bak şu anda faiz ortamı örnek veriyorum çok yüksek. Ben o zaman gideyim dolar bazlı tahvil alayım. Ne güzel yüzde dört veriyor. Faizler düşse bile e, benim elimdeki tahvil getirisi artar, aynı hesabı gelir. Bedava para. Faizler düşesiye kadar bana bedava para gelir dersin. Örnek veriyorum. Çünkü faizler düşünce T L de değer kaybına uğrayacak gibi düşünebilirsin. Dersin ki bunu ben alayım. Buradaki kredi ödememi rahatlatması için buraya koyayım. Bunların da belirli bir kaldıraç oranı vardır. O yüzden dolayı piyasayı da bilmen gerekiyor. Parayı yönetmen de bilmen gerekiyor sevgili arkadaşlar. İki, aldığın o paranın belirli bir bölümünü ise bir sonraki krediye hazırlaman lazım. Şimdi onu BES'te söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Değil mi? Üç, daha sonrasında da aldığın o kredinin bir bölümünü ise sana ileride kazanç sağlayacak bir faaliyete, mala dönüştürmen lazım. Çünkü o malın alıcısı çıkacak arkadaşlar. O malın şu anda neden alıcısı çıkmıyor? Çünkü para pahalı. Para pahalı olduğu için insanlar arkadaşlar tahvile gidiyor değil mi? En güvenli ortamda en iyi tahvil getirisi neredeyse oraya gidiyor. Çünkü şirketler arkadaşlar yüksek paradan dolayı e, zarar açıklıyor. Büyümesi küçülüyor arkadaşlar, kar açıklasa bile. E, bunlar arkadaşlar e, sürdürülebilir, yönetilebilir bir durumdur. Ben o yüzden dolayı diyorum aslında her şey birbiriyle bağlantılıdır arkadaşlar. Daha sonrasında ilk sorumuz.
B E S mi yoksa döviz mi? Şimdi arkadaşlar bireysel emeklilik ve döviz arasında avantajlar ve dezavantajlar da vardır. Senin burada arkadaşlar kendi kullandığın O B E S'i ne amaçla kullanacaksın arkadaşlar? O B E S'i teminatlandıracak mısın? O zaman dezavantaj. Yoksa ileriye yönelik kendinde bir emeklilik e, durumunda bir destek mi yaratmak istiyorsun? O da avantaj. Şimdi bunları düşüneceksin. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey çıktı. B E S ile sevgili arkadaşlar kredi kullanıyorsunuz teminat olarak. Ama burada benim araştırdığımda gördüğüm şöyle bir durum var. Şimdi sen B E S'te sevgili dostum krediyi teminat olarak gösterdiğinde senin orada altının veya hisse senedin varsa bunu e, piyasadaki faize dönüştürüyor banka. Çünkü adam şunu der, sen hisse senedi piyasasındasın. Ben senin yüz bin liralık B E S'ine bloke koydum. E hadi bu düşerse ne olacak? Benim kredim batık olacak. Bu sebepten dolayı diyor ki ben onu alayım, vadeliye çevireyim. Daha sonrasında senin teminatın kalktığında sen al bunu tekrardan kullan diye saçma sapan bir yapı var arkadaşlar. Bu mantıkla düşünüyorsanız B E S'i bu yanlış bir hareket. Ee, ama diğer türlü ne olabilir arkadaşlar? Gidersin araç alırsın, büro alırsın değil mi? Veya daha farklı enstrümanlar alırsın. Gidersin bankalarla görüşme yaparsın. Yahu ben kredi çekeceğim ama sen bana e, o krediyi daha yüksek oranlarda meblağ olarak verdiğinde bana ne gibi e, şeyler istiyorsun benden deyip bankanızla veya bankalarla görüşme yapacaksın, araştırma yapacaksın. Bunun zaten e, araştırmasını e, yaptım ben. Onu da katıl kanalımda e, sundum sevgili arkadaşlar. Takip etmek istiyorsanız, öğrenmek ve daha birçok az önceki anlattığım konular hakkında bilgi olmak istiyorsanız, hazır tatil varken isterseniz aylık üye olun, sonraki ay iptal edersiniz. Yani e, çünkü onları derli toplu oluşturdum. Her videoda, her videoda, her videoda aynı şeyleri söylersem kendimi tekrar etmiş olurum. Orada kendinizi bir hazırlayın ki daha sonraki yapacağımız yorumlara aynı kafa yapısında gidelim arkadaşlar. Değil mi? Şu anda yani baktığımızda önceden de paylaştım. Yani bu kafa yapısı işe yaramasa, bu kafa yapısı, örnek veriyorum, şu anda elinde yok denecek parayla ne yaptı arkadaşlar? dört buçuk milyonluk, hani sizin gördüğünüzü söylüyorum sadece, dört buçuk <laughs> milyonluk, beş milyonluk, e, bir konut. Daha sonrasında bunun yirmi iki bin lirası e, Kira geliri oldu. Bak bunları hepsini gördük, düşündük yani. Daha sonrasında oradan fiziki ve hesapta altın biriktirme. Daha sonrasında banka, daha sonrasında vadeli de. Değil mi? Bak hepsini bir tarafa yavaş yavaş koyuyorum. Hep çünkü paranın zamansal değeri vardır. Bundan sonra daha da ileriye gideceğiz. Hayat arkadaşlar sizin önünüzde öyle Instagram'a çıkanlardaki gibi basit değildir. Nedir bu? Adam gelir bir şöyle kapı açar, karşısında deniz yirminci katta, elinde bilmem ne, ee, ne diyelim ona, ben de Americano içeyim, kokteyli var. Ee, yanında doksan altmış doksan e, bayanlar veya kaslı kaslı erkekler var. Değil mi? Size bunları satıyorlar çünkü bunlar izleniyor. Çünkü bunlar sizin hayatınızda yok. Ama böyle bir hayata sen hemen erişemezsin. Erişmen için belli bir kapasiteye sahip olman lazım. Ve bu kapasitede arkadaşlar, bu kapasitede video izleyerek olmaz. Bilmek gerekir, öğrenmek gerekir arkadaşlar. Bu sayede yavaş yavaş çıktığında zaten bunların ne kadar çok anlamsız olduğunu gözlemlersin. Tamam mı? Daha sonrasında e, onların hepsinin bir prodüksiyon olduğunu da görmüş olursun arkadaşım. E, basit hatlarıyla bu şekilde bir şeyler anlatmaya çalıştım. E, videolar ilerledikçe e, daha da derinlemesine gireceğim konular ve konu başlıkları da olacaktır. Hepinize iyi tatiller dilerim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.